Hepinize konum bildiriyorum.
Merhabalar arkadaşlar. Derinle kanalındasınız hepiniz.
Hoş geldiniz. Biz bugün Koru Park'a geldik arkadaşlar. Derinle birlikte Derin'e alışveriş yapacağız. O yüzden alışveriş, bayram alışverişi çekiyoruz.
Heyecanlıyız.
Heyecanlıyız. Ama biz Derinle anlaştık arkadaşlar.
Heyecanlıyız.
Bu alışverişte böyle bol kıyafetler almayacak. Normal hayatında giyebileceği kıyafetler, dans kıyafetleri almayacağız.
Bop bola.
Evet, normal şeyler alacağız. Dans kıyafetlerini bundan sonra sadece o bol kıyafetleri sadece dansta giyecek. Öyle anlaştık biz Derinle.
Ben bir yere bakabilirim. Bershka'da Hello Kitty serisi var sanırım.
Tamam, hepsine bakacağım. Aşkolar köşesinden hepinize.
Merhabalar.
Hazır mısın Deroş'u? Bugünkü 5 aşkımızı şu boşluğa yazmaya.
Evet.
Hadi ilk aşkımız bugün Rabia Derincim.
Rabia.
Evet. Bugün bir tahta kalemi alalım artık.
Evet. İkinci ismimiz Buğlem.
Evet, ikinci aşkımız bugün Buğlem arkadaşlar. Üçüncü aşkımız bugün Esma.
Evet. Ay, <laughs> Esma.
Dördüncü aşkımız Seher.
Seher.
Son aşkımız da bugün Ada.
Ada.
Evet. Arkadaşlar videoları lütfen izlerken like ve yorum yapmayı unutmayalım. Bir de yine tekrar etmek istiyorum. Videoya ilk yazıyorsunuz. Mesela ilk 5 isme giriyorsunuz ama isminizi sordum halde isminize cevap vermiyorsunuz. Cevap vermediğiniz takdirde bir sonraki ismini yazan kişiye geçmek zorunda kalıyorum. O yüzden üzülmeyin. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Evet, şimdi biz nereye geldik? Bershka'ya geldik.
Bershka.
Burada ne serisi vardı? Hello Kitty serisi var arkadaşlar.
Hello Kitty.
Çok büyük bir çanta.
Ay bak bunlar.
Kuromi ile Melody de var.
Aa, bu telefon kılıfı şaka mı?
Kılıfı çok güzel ama telefon kılıfı değil. Bayram alışverişi yapıyoruz. Çok kalabalık arkadaşlar. Aşırı kalabalık.
Bugün herkes bana geldi.
Derin, üstüne bir şeyler bakalım. Bir de <laughs> altına anneciğim şeye gidelim mi?
Benim bunu alalım mı sana?
Başka mağazalara gidelim mi? Burada şimdi sana göre etek bulamayız bebeğim. Aa bak şurada bir şeyler gördüm. Şu tişört çok güzel.
Ay.
Çok güzel değil mi bu tişört?
Derine çok yakışır. Bu ipliymiş.
Ben çok beğendim.
Böyle.
Aa şort da çok güzel değil mi Derin?
Evet arkadaşlar, ben böyle uzun şortlardan istiyorum.
Çok güzel değil mi? Ben çok beğendim. Neyse bir bakalım, hemen almayalım. Hemen karar vermeyelim. Arkası da çok güzel bence. Önce bir karar verelim. Biz Deroş'a göre bir mağazaya <laughs> Evet, Deroş'a göre bir mağazaya geçelim hadi. Şimdi Zara'ya geldik arkadaşlar. Bakalım buradan bir şeyler bulabilecek mi Derin?
Evet arkadaşlar.
Derin güzel bayramlık bir şeyler bakalım, tamam mı? Derin bir kot etek bulmuş ama ben bunu beğenmedim modelini.
Anne ben de beğenmem. Şakasına dedim zaten.
Aslında çok güzel duruyor pileli falan ama Derin dar istiyor kot eteğini.
Evet ama böyle şey
Değil mi? Dar istiyorsun.
şöyle böyle.
Evet, dar bir kot etek bulmamız gerekiyor.
Aa bak bunlar çok
Gel bakalım. Bak Derin şurada çok güzel croplar buldum. Aa, burada da etek var bak. Buldum.
Bence çok güzel.
Çok tatlı anne ben bunu almak istiyorum.
Tamam, bir bedenine bakalım. Evet, onu da çok beğendim. Yaş olarak derin beden bulur musun?
Burada çok güzel mini croplar var.
8 yaş buldum. Bu şortmuş arkadaşlar.
Burada çok güzel mini croplar var. Bunların mesela 5-6 yaşında ama derim bende var biliyor musun?
O crop değil ama tişört. Arkadaşlar biz o eteği çok beğendik ama hiçbir bedeni kalmamış. Şöyle derin gösterir misin? Zara'dan şöyle bir elbise bulduk. Ben çok beğendim. Şimdi bunu sizlerle birlikte hadi deneyelim. Evet arkadaşlar, biz Zara'dan çıktık çünkü aşırı sıra vardı. Kabin için çok sıra bekleyen vardı.
Evet.
O kadar sırayı beklemek istemedik. Birazdan belki boşalır diye birazdan gidip deneyeceğiz o ürünleri.
Şimdi Defacto'ya geldim.
Şimdi Defacto'ya geldik. Girer girmez derin böyle bir tişört buldu.
Freestyle en sevdiğim.
Tamam.
Ve benim çok güzel bir crop.
Bakacağız. Evet, burada da çok güzel. Bu pantolon da çok güzelmiş. Ama pantolonu yeni aldık. Ben bunu da çok beğendim. Bundan yaş 11-12 yaş buldum. Tut bakalım üstüne.
Bence dünyada crop dünyası olmalı. Her yerde crop var.
Şöyle tut bakalım üstüne. Bunu da deneyebiliriz. İkisinin de tonları aynı.
Aha.
Krem ve mavi. Bunları tut bakalım elinde. Bizim şu an kot etek bulmamız gerekiyor. Kot etek. Derine kot etek istiyoruz arkadaşlar.
Kot etek.
Evet, Zara'daki çok güzeldi. Keşke bedeni olsaydı onun. Bakalım belki bulabilecek miyiz? İlerle bakalım Deroş'um. Şu tişört falan.
Bak anne bana alacağım ben.
Aa evet. Bu ne kadarmış? Bir tane de bundan alabilirim istersen.
Bol tişört almayacağım zaten.
Tamam ama ben bunu zaten istiyordum sana almak. Bir tane alabiliriz bundan.
Tamam.
Yaşını bulalım. Şöyle bir tişört arkadaşlar. Ben çok beğendim bunu. İnternette görmüştüm. Tut bakalım. Şunun üstüne 11-12 yaş. Ver onları bana. Böyle iki ucundan tut. Üzerine tut bakalım. Saçlarını sallasın. Tamam, bir de bunu deneyelim, tamam mı? Ben bunu sana zaten istiyordum internette görüp. Kot etek burada da mı bulamayacağız değil mi acaba arkadaşlar? Şu pantolon da çok güzelmiş ama yani çok sert. Ben beğenmedim. <laughs> Evet, Sümeyye ablası derin için bir şey bulmuş.
Çok pembe.
Giymez derin bunu. Evet, derin bunu giymez. <laughs> Ben bunu giymem dedi direkt. Şimdi şurada bir şeyler buldum. Derin burada da çok güzel tişörtler var. Neden bugün hep elim mavili şeylere gidiyor benim? Derin düz ve çok güzel.
<laughs> Bence siz bugün mavili bir şey alacaksınız belli.
Evet, bence biz bugün mavi bir kombin yapacağız. Çok güzel değiller mi bunlar?
Bence ne yapın biliyor musun?
Ne yapalım? Şu çok güzel.
Bundan bir tanesini, ikisinden bir tanesini bence şunu kolsuz olanı alın.
Birini alalım.
Altına da bir tane farklı bir mağazadan bir bak ben bir şey bulayım, bir şey diyeyim mi?
Evet, öyle bir şey yapabiliriz. Bunlardan da bir tane alabiliriz derim bak. Çok beğendim. Şu düz mavi nasıl?
Ben şunu çok beğendim. Güzel. Ben bunu çok.
Bu kaç yaş ama? 8-9 yaş.
Bir şey diyeceğim.
Tut bakalım. Efendim.
Bir şey diyeceğim anne.
Hep aynı tarz şeyler.
Şimdi bak.
Şu nasıl?
Bu iki tane crop aldık ya.
Hı.
İkisinden birini alalım ya da ikisini de alalım.
Deneyeceğiz. Tamam.
Altıma ya kot etek ya da kot şort alalım.
Bence bak şimdi.
Bunu kim beğendi?
Onu ben derine söz vermiştim. İnternetten gördüm. Onu alacağım ben derine. Şimdi şunu eliyorum ben. Bunu eledim buradan.
Tamam.
Ben de bunu elesem.
Bence de hangisi biliyor musun?
Onu dansa giymesi için ben ona söz vermiştim.
Bu daha güzel.
O ekstradan gerçekten söz vermiştim. Şunu çok beğendim. Sence?
Güzel.
Bence bu ya.
Tamam. Bunu deneyelim.
Bence de bu.
Bir de üstüne.
Ben bunu beğenmedim.
Bak bunun yerine evet.
Tişört gibi.
Başka bir şey bulabiliriz. Şu pembe nasıl?
Bu tarz mı?
Pembe yok. Şu nasıl?
Ay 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 ay.
Bu nasıl?
Fena değil, güzel aslında.
Kaç yaşmış bu? Bak bakalım ablası. 7-8 yaş. Bu küçük olmaz derine. Benim bebeğim büyüdü çünkü 7-8 yaş olmaz.
Ben bir şey diyeyim arkadaşlar. Ben 9 yaşındayım. O zaman bana 9'dan olur.
Ama kalıpları değiştiği için o yüzden.
O zaman İnci'ye de 10-11.
Evet. Şu nasıl? Mavi nasıl? Bu çok mu mavi? Ben de onu beğendim ama o da çok düz geldi sonra. Bunu beğenmedin mi sen?
Ben onu çok tişört gibi ya.
Ama tişört zaten.
Beğenmedim.
<laughs> Neyse arkadaşlar biz bir bakalım.
Çok spor. Evde pijamanın üstüne giydiğim şeyler.
Tamam biz bir bakalım arkadaşlar. Denerken size göstereyim.
Çok tatlı.
Frambuazlı belki.
Arkadaşlar şimdi kızlar acıktılar. Alışverişe kısa bir yiyecek molası veriyoruz.
Mola. Ben şu çikolatalıdan alacağım.
Şöyle donutlardan.
İnci de şu önündekinden alacak. Hadi gel.
Çok güzel değiller mi? Aşırı güzeller. Çok canım çekti.
Babam doğum günü hediye.
<laughs> Arkadaşlar şimdi biz Defacto'dan derine o iki bir crop bir tişört aldık. Hasan abinin sıraya girdi. Derinin ağzı batmış. Onu bir alabilir miyim eteği? Şöyle bir etek bulduk ama rengi çok mu açık?
Yok ya. Benim bir aynı eteği vardı sanki böyle gri.
Evet. Şöyle bir koyup şöyle bakmak istiyorum. Şöyle bir şort etek. Fiyatı ne kadarmış acaba bunun? Bir bakalım.
Arkadaşlar şimdi makaron yiyorum.
Ya ağzını bir sil önce sen. Pasaklı. Makaron yiyorlar arkadaşlar. Şimdi bu eteğin fiyatına ben bir bakacağım. 500 liraymış. 450 liraymış.
İnşallah bizler de iyiyiz.
Şimdi biz yine Zara'ya geldik arkadaşlar. Etekleri falan deneyeceğiz. O arada Derin'i takip eden arkadaşları geldi. Fotoğraf çektirmek istiyor Derin'le. Annesi fotoğraflarını çekiyor.
Hadi gülüşün bakalım. Bir kere daha alayım. Cansu sen de ellerini öyle yap arkadaşların gibi.
<laughs> Bu eteğin bedenini bulamadık arkadaşlar. Bu 8 yaş çok küçük kalıbı olmayacak galiba.
Tamam, çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. İyi günler, rica ederim.
Çok teşekkür ederiz. İyi günler.
Görüşürüz. Hadi gel kabine gidelim, bunları bir deneyelim bakalım Derin. Şimdi bir kabine gidelim. Derin denedikten sonra size göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi kabindeyiz. Biz şöyle bir elbise denedik. Derin göstersene kendini aynadan.
Ben de bakayım.
Çok güzel değil mi? Ben çok beğendim.
Ben
Ablasını çağırsana. Çok güzel.
çok güzel o. Merhaba.
Derin.
Güzel oldu.
Nasıl olmuş? Ben çok
Göbüşe bak ya. Biraz daha kısa olmalı bence.
Çok güzel oldu.
Hayır, ben çok beğendim. Bu elbiseyi alalım mı derin?
Evet ama tulumu daha çok istiyorum.
Ancak bu boy olur derin.
Tamam, şimdi bir de tulum deneyeceğiz arkadaşlar. Hadi deneyelim bakalım.
Yay, çok yakışır.
Evet, bu çok güzel oldu derine.
Tamam.
Şimdi bir de şöyle bir tulum beğendi arkadaşlar. Derin ben beğenmedim aslında. Ablasına gösterelim. Sümeyye nasıl?
Ben çok beğendim.
Yani ben evet.
Uzun.
Çok beğendim. Ben
Yani rengini beğenmedim. Üst kısmını beğenmedim.
Spor ayakkabıyla olmadı bu arada hiç.
Evet.
Neyle giyeceğim bunu?
Bunu spor ayakkabısıyla giyemezsin. Evet, hiç güzel durmuyor.
Evet, hiç olmadı spor ayakkabıyla.
Ve üstü şurası kötü duruyor bak.
Evet, bol olmuş.
Bak arkası gördün mü?
Görünüyor.
Arkası çok bol durdu.
tamam o zaman onu boş verin.
Bunu iptal edelim.
Bak bu aşırı iyi.
Çok üzüldü. Ama böyle bir tulum istiyorsan ben sana internetten bakalım, olur mu?
Tamam. Tamam anne.
Tamam.
Bunun daha küçük yaşını internetten bulabiliriz.
Ama evet daha ama o zaman bir küçüğü de belini sıkacak.
Hadi anne hadi.
Şimdi derine bir de etek denedik. Şöyle derin göster bana ama etekte bazı potluklar var arkadaşlar.
Böyle dikiş falan.
Evet. Etek böyle. <laughs> Ya, gösterebilirsin. Altı şort etek arkadaşlar böyle ama burasında bir bence potluk var.
Burası moda olabilir mi?
Hayır, moda olamaz. O yüzden eteği iptal ediyoruz. Tulum da bol oldu. Bu elbiseyi alıp gidiyoruz buradan da.
Evet.
Eteği başka zaman başka yerden bakalım.
Crop ne oldu?
Crop da aldık ya.
Evet, aldık onu.
Tamam, onları da aldık. Eteğimiz kaldı. Eteği de artık başka yerden bakalım. Hadi bunları değiştirelim, çıkalım. Evet arkadaşlar, biz Derin'in şimdi alışverişini bitirdik. Açıkçası çok bir şey bulamadık.
Evet.
Çünkü mağazalar aşırı kalabalık. Ürünler hepsi yerlere dökülmüş. Bayram dolayısıyla çok yoğunluk vardı. Biz yine de birkaç parça bir şey bulduk ama kot etek bulamadık Derin'e.
Maalesef.
Şimdi ben videoyu burada bitirmiyorum. Derin'le bir şey yapacağız. Eve gidince Derin denemeli size gösterecek. Eve gidelim, aldıklarımızı deneyelim.
Tamam.
Size şöyle ayrıntılı bir gösterelim. Bakalım sizler hangisini beğeneceksiniz. O zaman evde görüşürüz.
Görüşürüz.
Reklamlardan sonra. Evet arkadaşlar, biz şimdi eve geldik. Derin altına evden bir şort giydi. Üstüne aldığımız, Defacto'dan aldığımız ama orada deneyemediğimiz tişörtünü giydi, crop'unu. Ben çok beğendim. Derin dön bakayım. <laughs> Poz veriyor bir de. Ben çok beğendim. Rengini, kumaşını.
Ben aşırı çok beğendim.
Aşırı beğendim. Tamam, birinci kombinimiz bu. Bunun altına yine bu şekilde bu renk kot etek alacağım arkadaşlar. Bulamadım AVM'de. İnternetten bakacağım. Şimdi birinci kombinimiz bu bayram için. İkinci kombine geçiyoruz.
Birinci.
Evet, ikinci tişörtümüz de buydu. Bunu ben Derin'e geçenlerde sizlere de paylaştım online alışveriş diye. Orada gördük ama bedeni kalmamıştı. Söz verdiğim için bu tişörtü aldım.
Evet, çorabımın da <laughs> katkısı var.
<laughs> Nasıl yani?
Çorabımın da bir kombine katkısı var.
<laughs> Ben bu tişörtünü de beğendim. Dansta da giyebilirsin. Dışarı çıkarken yazın altına kısa tayt giyip öyle de giyebilirsin. Çok güzel olur. Şimdi üçüncü alışverişimize en pahalı olanına geçiyoruz. Hadi bakalım. Evet. <laughs> En pahalısı ve en güzeli arkadaşlar. Şu elbiseye 500 lira verdim.
Yani sadece bu yaz giyecek. Bir dahaki yaza giyemeyecek. Ben genelde satıyorum dolap uygulamasından arkadaşlar. Derinin zaten hep temiz oluyor, yeni oluyor.
İsteyenler alabilir.
Evet. Yürü bakayım, şöyle geç bakalım. Şöyle bir mankenlik yap bakalım bize. Şuradan gel bakalım derin. Evet, gel bakalım. Tamam, çok gittin. Gel şimdi bana güzelce. Ya manken edasıyla gelir misin? Olmadı. İşe alamam ben seni böyle. Evet. Güzel. Şımarmadan güzel yürü. Gel şimdi. Yok arkadaşlar, bu kızdan manken olmaz. Ya derin lütfen.
Tamam hadi.
Hanım hanımcık gel.
Tamam.
Yok ya, kız dümdüz yürüyor. <laughs> Tamam gel gel, elbiseni gördük anladık. Tamam gel. Çok güzel oldu. Ben elbisesini çok beğendim arkadaşlar.
10 üzerinden 10, 10 üzerinden 10.
Allah. Alışverişimiz bu kadardı arkadaşlar. Bir de derin bir şey almıştı. Onu göstersene. Tint.
Tatil.
Tint. Tintini de göstersin arkadaşlar size. Tint. <laughs> Sesi çeksen o sırada diyor Sümeyye ablanız da orada bizi bekliyor. Sen ne giyeceksin bayramda? Sana ne alacağım ben bayramda acaba? Senin bebeklerin var. En güzel bayram hediyesi.
Açıyorum. Açıyorum.
Evet, bir saniye. Şimdi şöyle bir tint aldık arkadaşlar. Buna da 250 lira para verdirdi bana.
Evet. Şimdi.
Ama üzerine falan dökme sakın.
Ama çalkalayacağız bunu.
Tamam.
Su gibi.
Dikkat et lütfen. Çok korkuyorum. Sakın halıya üzerine damlatma. <gasps> Çok kırmızı. Tut bakalım. İyi yaşa Sümeyye'cim.
Bak. Yine
Bu kadar değdiriyor. Sise dikkat et lütfen. Bu kadar değdiriyor.
bu kadar değil, abartmayın.
Çok az değdirdim. Evet. Böyle evet, eliyle onu yayıyor.
Ya.
Yayıyor. Bakayım. Çok güzel oldun.
Ah parmağım.
Tamam. Evet arkadaşlar,
Ama parmağınız da böyle oluyor.
bizim bayram alışverişimiz bu kadardı. Dediğim gibi arkadaşlar, anneleriniz babalarınızı AVM'ye sürüklemeyin. Gerçekten online'dan alma imkanınız varsa online'dan alabilirsiniz. Aşırı kalabalık, aşırı pahalı her şey. Videoyu beğendiyseniz videoyu ne yapıyoruz? Like atıyoruz. Sizin en favori kombininiz hangisi oldu? Şimdi ben numaralandıracağım. İlk giydiği, Derin şunu bir çıkarsana. İlk giydiği kombin buydu. Bir saniye. Kombin diye demeyelim de. Bu 1 numara. Bu siyah tişört 2 numara. Bu elbise de 3 numara. Siz hangi numarayı daha çok beğendiniz?
Ben 1 ve 2 ve 3 verdim.
Geri zaten numara kalmadı. Ben en çok 3 diyorum. Hadi herkes en sevdiği parçanın numarasını yorumlarda yazsın.
4 numara.
Hala abone değilseniz kanalımıza bir tıkla abone olabilirsiniz.
4 numara.
Bir sonraki videoda görüşene kadar hoşça kalın.
<laughs> 4. Hoşçakalın.